Kıymetli dostlar, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir videoyla huzurlarınızdayız. Fransa'nın hemen ardından alın size İngiltere ve Galler. Fransa'da geçim sıkıntısı yaşayan doktorlar greve giderken benzer haberler İngiltere ve Galler'den de geldi. İki ülkede ambulans görevlilerinin de dahil olduğu 20 bin sağlık çalışanı ücret artışı ve personel eksikliğinin giderilmesi talebiyle bir günlük greve çıktı. İngiltere ve Galler'de ambulans görevlilerinin de dahil olduğu 20 binlik sağlık çalışanı ücret artışı ve personel eksikliğinin giderilmesi talebiyle bir günlük greve çıktı. Greve iki sendikaya üye ambulans çalışanlarının yanı sıra paramedik ve acil çağrı merkezi görevlileri de katıldı. Sendikalar ve ulusal sağlık hizmetleri yetkilileri grev sırasında hayati tehlike oluşturan birincil derecede öncelikli acil durumlara müdahale edilmesi konusunda anlaştı. NHS yetkilileri kapsamı nedeniyle bugünkü grevin etkisinin Noel öncesindeki grevden daha ağır olabileceği konusunda uyardı. Asgari düzeyde ihtiyacın karşılanması için diğer NHS personeliyle ordudan yardım alınacağı belirtildi. Unison Sendikası Genel Sekreteri Christina, son grevde sağlık görevlilerinin hayati bir durum söz konusu olduğunda eylemi bırakıp müdahale etme konusunda tereddüt göstermediğini söyledi. Christina, sağlıkta zorunlu asgari personel seviyesi belirlenmesi konusunda yıllardır dile getirdiğimiz taleplere rağmen hükümetin bunu grev sırasında yapıyor olması ironik dedi. Christina, yılın diğer tüm günlerinde ambulans görevlileri hastanelerin acil servisleri önünde saatlerce hasta teslimi için bekliyor. Hastane personeli bir an bile nefes almadan çalışıyor ama hükümet o günlerde asgari personel sayısıyla ilgilenmiyor diye konuştu. Hükümet ise kamu hizmetleri alanındaki grevler sırasında asgari düzeyde hizmet verilmesi zorunluluğu getiren bir yasa tasarısını parlamentoya sundu. Toplu taşıma, sağlık, eğitim, itfaiye, sınır güvenliği ve nükleer sektörde çalışanların grevleri sırasında belli sayıdaki işçiden çalışmaları talep edilebilecek. Sendikalar bu talebe uymayanların haksız işten çıkarılmaya karşı korunma haklarını kaybedeceklerini belirtiyor ve bu uygulamayı antidemokratik buluyor. Sağlık sisteminin alarm verdiği Fransa'da geçim sıkıntısı yaşadıkları için greve giden doktorlar şartların iyileştirilmesi için stetoskoplarını fırlattı. Muayene ücretlerinin artırılmasını talep eden doktorlar ülke genelinde 10 günlük greve gitmişti. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Sizce Avrupa'daki bu karmaşanın sebebi ne? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın.